Sözleri. Bu bir habere Salih Memecan'ın karikatüründen gideceğim. Dolardan rekor üstüne rekor demiş Salih Memecan ve dolar euronun ne kadar peşinde onu göstermiş. TL'yi de epeyce arkaya atmış sevgili Salih Memecan. Gerçekten de dolar euronun ensesine yapıştı. Biri 2.68, biri 2.80. 1.04 parite neredeyse 1 oldu ve dün 2.69 seviyesini de geçti dolar. Öte yandan altının durumu da var. Altın da söyleyeyim, bu haberin içerisinde onu da görelim. Altın da gerçekten son 2 yılın en yüksek seviyesinde. Peki bu durum ne kadar devam eder? Bir de uzmanlara kulak verelim.
Dolar ve altın zirveden inmiyor. Amerikan Merkez Bankası Fed'in beklenen faiz kararı doların ateşini düşürmüyor. Geçen haftayı rekorla tamamlayan dolar yeni haftada da rekor üstüne rekor kırdı. Pazartesi gününe 2 lira 63 kuruş seviyesinde başlamıştı. Haftanın ikinci gününde 2 lira 68 kuruşu da geçerek bir rekor daha kırdı. Merkez Bankası sözlü müdahalede bulundu. Amerika'dan gelen verilerin de beklentilerin altında kalmasına rağmen dolar yine de durmadı. Türkiye piyasaları kapandıktan sonra akşam saatlerinde bir zirve daha yaptı ve 2 lira 69 kuruşu da geçti.
Seçime kadar ve Amerikan Merkez Bankası Fed'in politikalarını dikkate aldığımızda faiz artırımı beklentileri devam ettiği sürece büyük ihtimalle dolar talep etmeye, daha doğrusu dünyada talebinin devam etmeye gösterecek gibi gözüküyor.
Dolardaki yükseliş altını da peşinden sürüklüyor.
Bundan 3 yıl önce görülen 104 seviyesi önümüzdeki günlerde görülebilir gibi gözüküyor. Çünkü doların hareketine baktığımızda bu trendin devam edebileceğine yönelik işaretler oldukça fazla.
Yine de uzmanlar düğün sezonunun yaklaştığı bu günlerde altın almayı tavsiye ediyor.
Şimdiden en azından altın almak isteyenlerin alıp kenara atıp yazın bu altınları bir şekilde evlenecek olan çiftlere hediye olarak takmalarına fayda olur.
Şu anda yatırım amaçlı aldık. Artık düğün işi bitti. Düğünlerde altın zor.
Artık düğünlerde altın takamayacağız diyorsunuz.
Ona göre akrabalar beklemesinler. <laughs>
Bu Ermenistan konusu dün, bugün.